Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersime hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte paylaşmak istediğim bilgi according to kelimesiyle ilgili. According to bana göre, bir şeye göre diye çoğu kez karşımıza sözlüklerde ya da böyle bazen çevirilerde karşımıza çıktığında aslında orada küçük bir yanlış yapmamıza sebep oluyor. Aslında according to dediğimizde biz X kişiden, X kaynaktan, according to'nun arkasına koyduğumuz o kişi ya da o kaynağın adı neyse o kaynaktan gelen bilgi doğru ise, yani o kaynaktan alınan bilgiye göre nokta nokta diye aslında bir şey söylüyoruz. Yani biz aslında fikirlerimizi vermek için according to me dememeliyiz. Bu noktada in my opinion, in my view, in my perspective, from my perspective gibi daha doğru yapılar daha çok işimize yarayacak. Yani biz aslında I believe, I consider, I suppose that, from my perspective, in my belief, in my view, in my opinion dediğimizde bana göre, bence, benim hissettiğime göre, ben böyle düşünüyorum demek için daha doğru şekillerde seçimler yapmış oluruz. According to dediğiniz zaman according to'nun arkasından gelen bilgiye siz kendinizi koyarsanız hani benden gelen bilgi doğruysa gibi böyle çok çelişkili ve anlamsız bir ifadeye bürünebilir. O yüzden bir kaynaktan aldığınız bilgiye göre anlamında bir bilgi sunmak istiyorsanız kullanın. Ama bana göre, bence demek için according to me demeyelim.